Benim ismim Yaşar Karataş. 1962 doğumluyum. 7-7-1962 Ordu Mesudiye doğumluyum. İş hayatıma Devlet Demiryolları'nda başladım. 2009'da Devlet Demiryolları'nda konumu şuydu. Orada iş yeri temsil, sendika yönetimi. Ondan sonra 2009'da mahalle muhtarı olduk. Mahallemize hizmet etmek için gayret ediyoruz. STK'larda görev yaptım. Köylerin dernek başkanı, köyümün dernek başkanlığını yaptım. Ümraniye Ordular Derneği'nde genel sekreterlik yaptım. Çok STK'larda bayağı görevleri yaptık. Yani ülkemize, yani memleketimize faydalı olmak için her türlü göreve, yani bazı görevlerde bulunduk. 1975'te İstanbul'a geldim. İlk İstanbul'a geldiğim yer Bağcılar. 89'da Ümraniye'ye geldim. Ümraniye tabii o gün koşullar, bugün koşullar arasında çok farklı bir Ümraniye oldu. Yani nasıl ifade etmek isterim ki o zaman bu bölgeler çamurdu, yol yoktu, iz yoktu. Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra Ümraniye'nin ve bu mahallelerin yaşam şekli değişti. Biz buralarda eskiden oturamazdık. Niye oturamazdık? Karşımızda bir çöp olayı vardı. Patlamalar oldu burada. Orada benim yakınlarım, akrabalarım, köylülerim vefat etti. Vallahi şimdi çocukluk dönemimiz nasıl geçti? Şöyle ifade edeyim. Bizim oralar kırsal bir bölge, hayvancılıkla, çobancılıkla, yani bu şekilde işte bizim oralar ekim, buğday, yaylacılık, koyunumuz vardı, davarımız vardı, işte ineklerimiz vardı. Hani yaşantımız çocuklukta böyle geçti. İşte komşuluk derken işte komşuda yemek pişerdik, çay içerdik, giderdik, gelme gitme işleri çoktu ama maalesef şimdi bunlar gittikçe şey yaptı. Yani şu ifade edeyim ki Anadolu kültüründen uzaklaştık.
Tanışma hikayesini anlatayım. Şimdiki gençler gibi biz öyle evlenmedik. Biz görücü usulüyle evlendik. Eşimle şöyle tanıştık. Rahmetli amcamın arkadaşıydı hanımın abisi. O vasıtayla tanıştık. Buradan kalktık İstanbul'dan. Ordu'ya gittik. Ordu Gülyalı Mustafalı köyünden eşim. Sene 85'te evlendik. Öyle tanıştık. İyi ki tanışmışım, iyi ki evlenmişim. Dünyaya bir daha gelsem yine onunla evlenirim yani. Tabii 3 tane kızım var evli. 4 tane torunum var. Allah öyle kızları herkese nasip etsin. Öyle torunları herkese nasip etsin. Ümraniye şöyle ifade etmek isterim ki, yani Ümraniye bugün İstanbul'un en güzel yaşanacak ilçelerinden birisi. İstanbul Ümraniye çıtasını sürekli yükseltiyor. Sürekli gelişiyor. Buyurun işte şurada, yani burası Ümraniye'nin en kısa mahallelerinden birisi. Şimdi burada kapalı yüzme havuzu var. İşte parkımız burada. Basketbol sahası, voleybol sahası hepsi var. Yani bura bir de kentsel dönüşüme girecek. Kentsel dönüşüme gittiği zaman buranın yaşam şekli daha farklı olur. Bugün Ümraniye'nin millet bahçesi var. Oraları gidip görmenizi isterim. Çok harika bir yer. Yani bugün İstanbul'a yeni gelmiş olsam ilk tercih edeceğim ilçelerden birisi Ümraniye'dir. Şimdi Ümraniye şöyle, bak şöyle güzelim. Ümraniye'nin yeşili çok. Ümraniye'nin ormanı çok. En güzel yaşanacak ilçelerden birisi Ümraniye'dir yani. Genç kardeşlerimden özellikle istirham ediyorum. Allah rızası için şu uyuşturucu meselesine asla bulaşmasınlar. Bizlere gelsinler, sıkıntılarını, dertlerini bizler nasıl biz elimizden geldiği kadar devlet bize her türlü yetkiyi veriyor. Bu gençleri yeter ki uyuşturucu batağından, alkol sıkısından uzaklaştıralım. Başkanımıza ben yani her konuda Ümraniye'nin çatısını yükselttiği için Ümraniye halk adına şükranlarımı arz ediyorum kendisine. Size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yani Ümraniye güzel olacak. Ümraniye bir başka olacak.